Cenab-ı Allah. Göreyim kendimi yine. Allah Allah. Işıkta biraz flulaşıyor değil mi?
Aslında bir gerçeğini görseler, gerçeğini görseler yani yanıyor.
Ne? Neyin? Kumaşın.
Cayır cayır yanıyor maşallah. Saçlarınız da pırıl pırıl hocam maşallah.
Hmm.
Cildiniz de.
Yaklaştır kumaşa.
Yani böyle bir kumaş.
Hakiki kumaş. <laughs> Vay be. Vay be.
Düğüm sayısını söylemeyelim kumaştaki.
Ne?
Düğüm sayısını söylemeyelim.
Doktor bundan sonra bana bir söz ver. Göstereceğim diye. He?
Maşallah. Söz hocam.
Söz. Tamam. Hadi bakalım. Gel damat. Alkışlarla. Alkışlarla. Tamam. Ya, damat tipi var mı bunda?
Vücudumuzda çok
Var. Var.
Hazırlanmış.
Öğleden sonra nikah var.
<laughs>
Düğün var dediler.
Maşallah. Ama hakikaten tam damat yani.